Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Messenger istek kutusu nerede sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Messenger'ı açın ve sol üst köşedeki profil fotoğrafınıza dokunun. Mesaj isteklerine dokunun. Mesaj isteklerinden yapabilecekleriniz konuşmayı açmak ve kişiyle bağlantı kurmak için yanıtlamak. İstek kutusuna Messenger'da bu yolları takip ederek rahatlıkla erişebilir, ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.